düzgün bir ev almak için beş yıllık birikimimizi kullandık. Sonra düşünürken aklıma geldi.
Türkiye'nin güldürürken düşündüren tek haber bülteninden herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Sevgili izleyiciler, İhsanköy'de bir gurbetçi memleketinden yeni aldığı evi düşünürken aniden bir aydınlanma yaşadı.
Selamun Aleyküm İhsan Bey. Ben yıllardır Almanya'nın Düsseldorf şehrinde çalışan bir gurbetçiyim. Bizler bu gurbet ellerde çalışıp yatırımımızı vatanımıza yapıyoruz. Senede bir ay tatilimiz var, onu da memleketimizde geçiriyoruz. Buna rağmen dedik ki Türkiye'de bir evimiz olsun. Neyse, uzatmayayım. Eli yüzü düzgün bir ev almak için beş yıllık birikimimizi kullandık. Sonra düşünürken aklıma geldi. Nasıl olur da bir insan senede sadece bir ay kalacağı bir ev için beş sene emek harcar da ebedi olarak kalacağı ahiret için hiç emek harcamaz. O an bana bir aydınlanma geldi. Hemen namaza başladım. Diyeceğim o ki İhsan Bey, ebedi hayata hazırlık yapmayan bir kul bu dünyadaki kazanımlarından da bereket göremez.
Ne diyelim, darısı hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalışanların başına.